Merhaba sevgili teraziler. Eylül ayında gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları 2015 yılının önemli zamanlarını işaret ediyor. Ay boyunca düşüncelerinizi gözden geçirmek, kişisel ihtiyaçlarınıza odaklanmak bu ayı çok daha verimli geçirmenize yardımcı olabilir. Özellikle ayın ilk yarısında enerjiniz düşük olabilir. Kalabalık ortamlarda bulunmaktan çok fazla hoşlanmayabilirsiniz. Bu dönem dinlenmeye zaman ayırmanız, meditasyon yapmanız, birazcık enerji çalışmalarıyla bilinçaltınızı ve ruh halinizi temizlemeniz çok daha yararlı olacaktır. 13 Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşen güneş tutulmasıyla birlikte size zarar veren, hayatınızı olumsuz etkileyen alışkanlıklarınızı bırakma kararı alabilir. Sağlığınızla ilgili düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu tarihten itibaren kilo vermek, sigarayı bırakmak, kötü alışkanlıklarınıza veda etmek için çok daha güzel bir dönemde olacaksınız. Özellikle ruhsal farkındalığınız fazlasıyla yüksek olacağı için çok güzel rüyalar görebilirsiniz. Yine bu dönem meditasyona başlamak için de çok güzel ve keyifli bir zamanı işaret ediyor. 15 Eylül'de Terazi Burcu'nda başlayan Merkür Retrosu 11 Ekim tarihine kadar devam edecek. Özellikle burcunuz üzerinde gerçekleşen bu retro hayatınızla ilgili pek çok gelişmeyi gündeme getirecektir. Uzun süredir beklediğiniz haberler, cevap bulamayan konular, eksik kalmış projeler netlik kazanabilir. Günlük hayatınızda bir takım gecikmelerle, iletişimde sorunlarla karşılaşabileceğiniz için biraz sabırlı olmanız, kendinizi dinlemeniz, hayatınızdaki belirsizlikleri netleştirmeniz çok daha yararlı ve verimli olacaktır. 18 Eylül'de Yay burcuna giriş yapan Satürn 2018 yılına kadar buradaki yolculuğuna devam edecek. Bu dönem özellikle komşularınızla bir takım sorunlar yaşamaya açık olabilirsiniz. Yakın çevrenizle ve akrabalarınızla olan ilişkilerinizde sorumluluk almanız gerekebilir. Çok uzun süredir görüşmediğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Bu dönem aynı zamanda fikirsel anlamda olgunlaşacağınız, düşüncelerinizin yeniden yapılanacağı bir zamana işaret ediyor. Düşüncelerinizi ifade ederken iki kez düşünebilir, daha az konuşabilir ve daha çok düşünebilirsiniz. Eğitimle ilgili konularda yeni adımlar atmak, okumak, araştırmak çok daha iyi hissetmenize yardım edecektir. 28 Eylül'de Koç burcunda gerçekleşen ay tutulması hayatınızı çok yakından etkiliyor olacak. Özellikle bu tutulmanın etkilerini Eylül ayının ilk günlerinden itibaren hissetmeye başlayabilirsiniz. İlişkilerinizde yaşadığınız sorunlar artık tahammül edemeyeceğiniz bir noktaya gelebilir. Yaşayacağınız olaylara tepki gösterebilir. İlişkilerinizde tamam mı devam mı sorusu eşliğinde yeni ve radikal kararlar alabilirsiniz.
Sizi yoran, hayatınızı olumsuz etkileyen insanları hayatınızdan çıkarmak, eğer bir evliliğiniz varsa ve mutlu değilseniz boşanma kararı almak, hayatınızı yıpratan ilişkileri bitirmek açısından ay sonu çok güzel ve olumlu enerjiler sunuyor olacak. Kendinizle ilgili yapacağınız kararlar, atacağınız yeni adımlar hayatınıza gelebilecek olan yeniliklerin önünü açacaktır. Bu ayı arınmaya, yenilenmeye ayırmanızı ve ayın genelini çok güzel geçirmenizi dilerim. <laughs> Eylül ayında, Ekim ayında görüşmek üzere.